Sevgili öğrenciler merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuncay Doğruyol. A Y T genel tekrar dersleriyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz paraboller. Hazırsanız başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi parabolleri şöyle bir özetleyelim. Ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadeleri kısaca arkadaşlar paraboller denir demiştik. Burada a sıfırdan büyükse x karenin önündeki katsayı, kollar yukarı doğru. A sıfırdan küçükse arkadaşlar kollar aşağı doğrudur. Kısaca konu özetimiz bu. Burada dikkat edeceğiniz ifade, yani x karenin önündeki katsayı a büyüdükçe, yani mutlak değerce büyüdükçe kollar daralır. Yani y eksenine yaklaşır arkadaşlar. Bununla ilgili şöyle bir örnek aldım. Sıralamayı yapın diyor. Bakın burada B A'dan daha büyüktür. Çünkü y eksenine daha yakın olduğu için B A'dan daha büyüktür diyeceğiz. Burada ise normalde D C'ye büyük olması lazım yakın olduğu için. Fakat kollar aşağı doğru olduğundan dolayı tam tersine dönüyor. Eksi olacağı için burada C büyüktür D olması gerekiyor. Yani burada sizin anlayacağınız A ve B sıfırdan büyüktür. C ve D ifadesi sıfırdan küçüktür. Yani sıralamamız B büyüktür, A büyüktür, C büyüktür, D şeklinde olur arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Şimdi burada tepe noktası kavramı var. Onu anlatmaya çalışayım ben size. Arkadaşlar tepe noktası parabolü tam ortadan iki eş parçaya böler. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Biz buna simetri ekseni deriz. R ve K ifadesi eksi B bölü iki A olarak ifade edilir. R'yi bulduktan sonra aynı fonksiyon gibi yerine koyduğunuz zaman da K değerini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi burada şu R ifadesi kökler toplamı ikinci derece denklemlerde arkadaşlar eksi B bölü A idi. R'de ise eksi B bölü iki A'dır. Hocam ben bu ikiyi genelde karıştırıyorum. Nereden çıktı diyenler için kısaca özetleyeyim. Şu R ifadesi parabolün tam orta noktasıdır. Yani bununla bunun toplamının tam yarısıdır arkadaşlar. Yani kökler toplamının formülü eksi B bölü A idi. Bir de bölü ikisi var. Burada birinci aynen kalıp diğerine ters çevirip çarparsanız eksi B bölü iki A'sı buradan gelir. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. <clears throat> A ifadesi eğer sıfırdan arkadaşlar büyükse kollar yukarı doğru, bu sefer tepe aşağıda kaldığı için en küçük değerini alır. A sıfırdan küçük olduğu zaman da kollar aşağı doğru, tepe yukarıda kaldığı için en büyük değerini alır. Buna uygun örnek şöyle. X karenin önündeki katsayı bakın eksi olduğu için kollar ne olacak? Aşağıya doğru olacak. Dolayısıyla tepe bakın yukarıda kaldığından dolayı şurada ne alır? En büyük değerini almış olur. En büyük kavramı da sorulursa R ve K'sını bulmamız gerekecek. Nedir bunun R'si? Eksi B bölü iki A'dır. Yani eksi eksi iki bölü iki çarpı birden. Yani bunun arkadaşlar R'si birdir. K'sını bulmak için bu yerine koyulur. Koy yerine eksi bir, eksi iki, artı üç eşittir. Buradan ne geliyor? sıfır geliyor. Alabileceği bunun en küçük değer, şey en büyük değer pardon, sıfırdır diyoruz. Evet. Şöyle şu ifadenin alabileceği en küçük değer nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar bu soruda birkaç yoldan yapabiliriz. Birinci yol, konumuz parabol olduğundan dolayı kollar ne tarafa doğru? Yukarı. Yukarı olduğu zaman tepe nerede kalır? Aşağıda. R'sini bulalım. Eksi b bölü iki a. Koy yerine eksi bir bölü iki çarpı birden bir bölü ikidir. Yani k ifadesi buradan bir bölü iki yerine koyduğunuz zaman bir bölü ikinin karesi eksi bir bölü ikiden bir bölü dört eksi bir bölü iki artı birdir. Paydaları eşitleyin. Şunu bir ile, bunu da iki ile, bunu da dört ile işlemleri yaptığınız zaman arkadaşlar alabileceği en küçük değer üç bölü dört olur. Dikkat edin, R'yi bir bölü iki olarak da koyabilir. Alabileceği en küçük değer derken K'yı buluyoruz. Ona dikkat edin. İkinci yol. Arkadaşlar türev konusunda maksimum problemlerini anlatmıştık. Bu çok rahat türevden çıkar. Yani birinci türevi sıfır olduğu yerlerdir. Maksimin kısımlarına girer. Tabi türev kaldırıldı bu sene müfredattan. Ee, üzgünsünüz. Güzel sorular vardı. Hemen özleminizi giderin bakalım. Nasıl yapacağız? Bunu türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. iki x eksi bir eşittir sıfır ise x eşittir buradan bir bölü ikidir. Yerine koyduğumuz zaman k ifadesi buradan bir bölü ikinin karesi eksi bir bölü iki artı birden gerekli işlemleri yaptığınız zaman türevlerine bakın çok rahatlıkla üç bölü dört olarak bulabilirsiniz. Yani R'si gördüğünüz gibi ikisi de aynı çıkar. Üçüncü yol. Arkadaşlar çarpanlar ayırma sorusudur aynı zamanda bu. Çarpanlara ayırma kısmından şöyle yapılır. Şu kısma terim ekleyip çıkarma yapıp bir şeyin parantez karesi bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar tam kare olması için burada bilgilerinizi biraz yoklayayım, unutulmuş olabilir. X karenin demiyorum bakın, x'in önündeki katsayının yarısının karesi eklenip çıkarılırsa daima tam kare elde edilir. Evet, bir şeyin parantez karesi bulmanız için bu kuralı uygulamanız lazım. X önde katsayı burada eksi bir. Yarısı bir bölü iki. Karesi bir bölü dördü ekleyip çıkarıyoruz. Bakın şu altını çizdiğim şeyler x eksi bir bölü ikinin parantez karesidir. Geri kalan kısımda gördüğünüz gibi üç bölü dörttür. Kareler negatif olmayacağına göre burayı sıfırlatırsınız. Alabileceği en küçük değer yine üç bölü dört çıkar. Zaten bunun sıfır olması için ne olması lazım arkadaşlar? Bakın şuranın bir bölü iki olması lazım. X yerine zaten bakın bir bölü iki yazdık. Gayet güzel, çarpanla ayırmadan da gelebiliyor. Evet, bir soru daha yapalım şöyle. Parabolün grafiği nedir diye soruyor. Arkadaşlar bu türlü ifadelerde aşama aşama şöyle. Birincisi R'yi bulacağız. Eksi b bölü iki a'sını. Yani eksi iki bölü iki çarpı birden. Buradan ne gelir? bir. K'sı ne? F bir. Koy yerine bir eksi iki eksi üçten eksi dörttür. Yani bunun tepe noktası arkadaşlar eksi bire, şey bire eksi dörttür. Sonra x'e sıfır verip y eksenini kestiği noktayı buluyoruz. Y eşittir sıfır için deyip x eksenini kestiği noktaları bulmam gerekiyor. Buradan da x eşittir üç ve x eşittir eksi bir noktasında keser. Şimdi kollar yukarı doğru mu aşağı doğru mu? Bir de onu hatırlatalım. X karenin önündeki katsayı artı olduğu için kollar yukarı doğrudur. Yani grafiğimiz şöyle olacak. Şöyle olacak arkadaşlar. Eksi bir ve üçten geçecek. Bakın şöyle eksi bir ve üçten geçiyor. Y eksenini eksi üçte kesiyor. Ve tepe noktası arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bire eksi dört noktasıdır. Aradığımız grafik bu şekilde karşımıza çıkar. Evet, geçiyorum bundan. Evet, şu bilgimizi bir yoklayalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada neydi? E, delta sıfırdan büyükse farklı iki noktada kesiyordu gördüğünüz gibi. Delta sıfırsa teğettir. Delta sıfırdan arkadaşlar küçükse de kesinlikle kesmez. Şimdi şu örneğimize bakalım bir. Parabolü x ekseni farklı iki nokta kesiyormuş. O zaman ne olacak? Delta sıfırdan büyüktür. Hemen bakalım b kare Eksi dört A C. Bu ifade sıfırdan büyük olması lazım. dört parantezini aldığımız an arkadaşlar bunlar gider. Açın bunu, dağıtın. Eksi m kare eksi üç m büyüktür sıfır. Şunlar da birbirini götürür. Karşıya aldığınız zaman m kesinlikle birden küçük çıkar. Birden küçük olan sayılar sıfır, eksi bir, eksi iki diye arkadaşlar gider. Alabileceği bakın en büyük değer nedir diye soruyor. Cevap sıfırmış gibi görünüyor. Aman aman dikkat. İkinci derece denklemlerde de söylemiştim. Dedik ki bilinmeyeni bilerek hep x karenin önüne koyuyor adamlar. Burada sıfır alırsanız ikinci dereceden denklem kesinlikle olmaz. O yüzden sıfırı alamazsınız. Bu tuzağa lütfen düşmeyin diye son kez hatırlatmış oluyorum. Dikkat edin. Evet, geçtim bu soruyu da. Cevap Bursa olacak. Arkadaşlar burada teğet diyor. Teğet olduğu zaman direkt delta sıfırdır. Yani b kare eksi dört A C eşittir sıfır. Yani dört parantezini alırsanız bunlar gider. M kare dağıtın şu eksi üzerine. Eksi m eksi yirmi. Çarpanları ayır. M'ye m eksi beşe artı dört. M eşittir beş. M eşittir eksi dört. Arkadaşlar bakın ikisini de şıklara koymuşlar. Basit ama yine de dikkat edin. Sorunun girişinde m'nin sıfırdan küçük olduğu verildiğinden dolayı cevabın B şıkkı olması gerekiyor. <clears throat> Evet, parabol denklemleri neydi arkadaşlar? Bir onları özetleyelim hemen. Parabol denklemlerinde şöyle bir x eksenini kestiği noktalar belli ise o zaman denklemimiz şu şekildeydi. Hemen örnek üzerinde görelim. Bakın x ekseni kestiği noktalar belli. Denklemimiz budur. Bunları yerine hemen yazalım. X eksi eksi bir artı bir yapar. A'yı nereden buluyorduk arkadaşlar? sıfıra eksi dört noktasından. Koy yerine eksi dört eşittir A çarpı sıfır yerine koydunuz. Yani A buradan ne oldu? bir. Zaten kollar yukarı doğru olduğundan dolayı A'nın pozitif olması lazım. Eğer negatif çıkıyorsa anlayın ki bir işlemi hatası yapmış demek, demektir. O yüzden bulduğumuz fx parabol denklemi de budur. Burada artık neyi soruyorsa rahatlıkla yapabilirsiniz. <clears throat> Hem fonksiyonlar hem de parabollerle ilgili şöyle bir karışık sorumuz var. Ona bakalım. Arkadaşlar gx bir doğrudur. Doğrunun denkleminin bulunabilmesi için en az iki nokta ihtiyaç vardır. sıfıra sıfır ve beşe beşten geçtiğine göre gx ifadesi kesinlikle Birinci açıortay doğrusudur. Yani bu doksanı tam kırk beş kırk beş diye ortadan iki eş parçaya böldük. Neden? Çünkü sıfır için bakın sıfır olmuş, beş için beş olmuş. Yani uzatsanız bunu böyle on ondan geçer, bir milyara bir milyardan geçer. Yani birinci açıortay doğrusudur. Yani soru kısmını bir özetleyelim hemen. Nedir? G sekiz bölü fonksiyonlar mantığına göre bunları böyle yazabilirim. F G sekiz ifadesini yerine koyunca arkadaşlar sekiz olarak bulduk. Şimdi gelelim fonksiyonlar kısmına. Nedir burada? Bakın x ekseni kestiği noktalar belli. Onun denklemini de az önce yazdık. Şeklinde yazarsınız. Sonra y eşittir a çarpı x eksi bakın sıfırdan geçiyor. X eksi bakın dörtten geçiyor. Yani parabolün denklemi bu şekilde yazılmış olur. Tabi a'sını nereden bulacağız? sıfıra sıfır kullandık. dörde sıfır arkadaşlar kullandık. Bir de kullanmadığımız beşe beş noktası kaldı. X yerine beş, y yerine de beş koyalım. beş, bir. A buradan bir geliyor. Kollar yukarı doğru.